Alara da diyemiyorum, dilim dönmüyor, kusura bakmayın.
Peki klibi izledik mi?
Niye izlemeyelim?
Klibini izledik mi?
Evet, muhteşem.
Şarkının klibini. Çok böyle hani tamamen kendinizi videolara
Muhteşem. Bizim Silvio aynı benim de yönetmenimde biliyorum ikinci klipte. Çok güzel bir iş çıkarmış.
yani
Neyi beğenmediniz? Neyi soruyorsunuz?
beğenmedik olarak değil, hani siz de tamamen video çekerek hani çok daha böyle bilgili olduğunuz için nasıl bulmuşsunuz diye soracaktım.
Ha tamam, beğendiniz o zaman. Güzel. <laughs>
<laughs> Çok açıklayıcı bir cevap oldu.
Hayır yani ana bir amaç mı aramamız lazım klipte, onu anlamadım. Yani güzel bence. Dümdüz.
Peki bundan sonrası için böyle tavsiyeleriniz vesaireleriniz olur mu?
Alara sen konuş.
Neler söylersiniz?
Ben konuşayım. Şöyle söyleyeyim, klip zaten uzun hani ve gerçekten yorucu bir süreçti ama bunun da hani geri şimdi hani emeklerin yemeklerini yiyebileceğimiz bir an diyebiliriz. Gerçekten hani yönetmeninden tutun oyuncusuna ve dansçısına kadar gerçekten muhteşem bir kadroydu. Başından sonuna kadar işin en hani hepsinde vardım ve çok hani gerçekten zorlu bir süreç olsa da hani çok uzun sürede çıktı ama hani sonucu çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar sürdü?
Öyle söyleyebilirim. Ben bu şarkıyı ilk başta, ilk aklıma geldiğinde 2 yıl önce, geçen yıl pardon, Ekim ayında yazmıştım. Ondan beri bir süreç içerisindeyim. Türkçe yazdık, ondan sonra klibini çektik. Klibin senaryosunu zaten ben yazdım.
Peki Enes Bey, hani sizin daha yolu başında, siz daha böyle yıllardan beri bizimle beraber olduğunuz için tavsiyeleriniz nedir? Neler yapmasını tavsiye edersiniz kendisine bu yolda?
Hocam valla denesin, çok denesin. Olmazsa bir daha denesin. Elbet oluyor bu kadar. <laughs> Yani çok bitmemek lazım. Olmazsa bir daha dene, olmazsa bir daha dene. Elbet oluyor ya bir yerde. Bırakınca olmuyor değil mi? Bir de 18'den 30'una kadar denesen 12 yıl yani.
Bırakınca olmuyor. Kesinlikle.
12 yılda olmazsa olmaz yani.
Her şekilde devam etmek. Yok, üretmeye devam etmek lazım her şekilde.
Enes Bey, siz devamlı böyle mi denediniz?
Evet, ben 15 yaşında başladım, 23'üme geldim, deniyorum.
Denemek, denemek, denemek.
Kaç, 8,5 yıldır işçi gibi çalışıyorum, bilmiyorum.
Peki şunları yapmasın dediğiniz bir şeyler var mıdır?
Yok.
<laughs>
<laughs> İstediği gibi yaşasın ya. Kimsenin hayatına kimse karışmamalı bence. Yani ünlüyüz diye kimse bize karışmamalı bence. Ünlü kelimesi de çok itici yani. Evet. Evet.
<laughs> Ben seni dinliyorum.
Bir şey söyleme. Pas atmam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi çok güzel bir geceydi bu gecede. Herkese yanımda olduğu için teşekkür ediyorum.
Ama bitirmiyoruz. Biraz daha devam edelim çünkü daha hani biraz da şeyden sormak istiyorum.
Devam edelim.
Hani kimleri örnek alıyorsunuz? Kimlerden böyle feyz aldınız?
Tabii ki yurt içi ve yurt dışında da bir sürü örnek aldığım insan var. Herkesten aslında bir parça alarak kendime eklemeye çalışıyorum. Hani herkesin, aa bu çok iyi, hani bunu çok iyi yapıyor deyip kendime eklemeye çalıştığım insanların çok fazla sayabilirim. Yani böyle söylesem yeterli olur.
İleride. Ha, beni salmayın.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Önden eşim Safiye konuşsun.
Bence Türkiye için çok güzel bir başlangıç. Çok büyük bir enerji olduğuna inanıyorum Alara'nın.
İnsanın kendi enerjisi kesinlikle kendi sonucunu çıkarır diye düşünüyorum. Kimse kimsenin kaderini belirleyemez. Kişi kendi kaderini oluşturmuşsa sonucu kendi de getirir. O yüzden bence Alara çok güzel bir başlangıç yaptı. Dolayısıyla da müthiş bir sonuç bekliyor diye düşünüyorum.
YouTuber'lar çöp dedi.
YouTuber'a çöp dedi.
Çöp dedi.
Allah Allah. Dedi. Belki de çöpüzdür. Dedi mi? Dedi. Çöpüzdür belki, bilmiyorum. Okan abi kaç yaşında? Okan Bayülgen reis mi demeliyim bilmiyorum. Niye YouTuber'lara sallıyor ki ben? Onun yerinde olsam zengin olurdum ve takılırdım villamda falan. YouTuber'lara sallamak biraz çocukça değil mi sence onun yaşına göre o?
Senin için ünlülük demek bu mu oldu?
Bence de. Abi
Okan Bey fakir mi?
Senin için
Zengin olurdum.
ne?
Okan Bey'in yerinde olsanız zengin olurdum diyorsunuz ya.
Hayır yani boş geliyor, anladın mı?
senin için ünlülük kavramı bu mu benim?
Yani ne ünlü kavramı derken?
Zenginlik mi demek istiyor?
Ünlülük kavramı senin için zenginlik mi?
Ya parasal bir zenginlik değil. Burada parasal olarak bir zenginlikten bahsetmiyorum yani.
He.
O
O zaman beyinsel
Onu
kadar yıl
olarak.
açıkla da.
böyle karakter.
Ama Okan Bayülgen akıllı bir adam.
Evet, o zaman bize sallıyorsa bir amacı vardır.
Uğraşacak başka bir şey kalmadı mı demek istedin galiba, değil mi?
Beyitmiyor bu.
Ben öyle algıladım.
Evet.
Uğraşacak başka bir şey kalmadı.
Evet, o da olabilir.
Yeni genç nesillerin enerjisiyle, değil mi?
Evet.
Yo bence eğlenceli.
Yani
Keşke daha çok sallasa. Benim işime geliyor şahsen.
neticede herkes Türkiye'de dönemini yaşayacak.
<laughs> Ya ben şey demiyorum.
Öyle de bir dönem var. Onlar dönemini yaşadı.
Bak keşke bize sallamasa.
Parayı kazandılar, mutlu oldular. Zamanında onları izlendi. Ama şimdi de yani yeni nesil farklı bir noktada. Hani buna da saygı göstermek lazım. Herkes kendi dönemini, kuşağını yaşıyor.
Peki son olarak Alara Hanım sizden devam edelim ve bitirelim.
Tabii. Tabii.
Şimdi şarkı çıktı, klip yayınlandı. Ama siz aynı zamanda hem oyunculuk vesaire, artı bir de modellik de olabilir. Siz kendinizi hangi alanda daha böyle ön planda görüyorsunuz? Nereden devam edeceksiniz?
Ben şöyle söyleyebilirim, aslında sahne sanatlarını ben tek bir alan olarak görüyorum. Hani oyunculuk olsun, şarkıcılık, hani bir şey üretebiliyorsan aslında bu sahne sanatlarına giriyor. Ve ben de her şekilde üretmeyi seviyorum. Bu şarkıcılık olsun, ya söz yazmak olsun, başka bir şey yazmak olsun, oyunculuk olsun, bir şey verebiliyorsam karşı tarafa, kendimden başka ya da kendimle ilgili, bunun hani bir şey üretme olduğunu düşünüyorum ve o yüzden hepsini ben aynı kefeye koyuyorum aslında.
Kanka bir dursana ya.
Peki beste üretmek demişken birisine beste yapmak istiyor musunuz? Beste vermek istediğiniz, şarkı vermek istediğiniz bir şarkıcı, bir ünlümüz var mıdır?
Şöyle söyleyeyim, aslında elimde benim yaptığım bir sürü kendi duygularımdan beslediğim ve yazdığım bir sürü beste var.
Ya İsmail sal beni de.
Yani ileride belki olabilir tabii ki, neden olmasın. Çok da büyük sektör, yani büyük isimler var sektörde. Onların da işlerini çok takip ediyorum. Yani böyle bir şey yapabilirsem bence kendi bestelerimi birisine vermek çok süper bir şey olur.